Derilerim soyuluyor arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ne habersiniz? Bayağıdır video çekemiyorduk. Şimdi çekiyorum. Arkadaşlar soruyorlar. Ya abi diyorlar bayağıdır video çekmiyordun. Ne oldu diyorlar. Arkadaşlar Instagram'dan takip ederseniz beni orada görebilirsiniz. Instagram'dan takip etmediğiniz için soruyorsunuz. Instagram'dan hikayelerime falan bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bugünkü konumuz ne? Arka omuz kaslarımızı nasıl çalıştırırız? Şimdi bayağı bir kilo verdik. Pandemiden kilo aldıydık. Süzüldü artık. Böyle seksi yağlarımız aşağı doğru. Onlar da gidecek şimdi 83. Arkadaşlar boyum benim 1.83. Şu anda kilom 83. Yani birebir. Ben 78 kilo normalde 78 kiloyum. Yani boyumdan 5 kilo aşağı. Şimdi derilerim soyuldu. Şimdi biz omuz çalıştırdığında bayanlarda bunu fark edersiniz. Arka omuz yoktur arkadaşlar fazla. Sadece onlar spor yaparak değil de kilo yani yemeden zayıfladıkları için işte bisepsleri yoktur, arka omuz kasları yoktur ama biz erkeklerin vardır. Şimdi bunları güçlendirmek için ne yapabiliriz? Ben bodybuildingçi değilim arkadaşlar. Baştan söyleyeyim, kas kütlesi büyütme gibi benim bir amacım yok. Buradaki amacım çalıştırmak ve bir şekilde oranın sağlam kalması almak ve günlük hayatta işte dövüş sporcusu olduğum için işime yaradığı zaman da yüzdüğüm zaman da bana faydası olsun. Sağlam. Yani güçlendirmek. Buradaki amaç o. Konunun başlığında da arka omuz kasları nasıl güçlendirilir? Videomuzun konusu da bu. Şimdi omuz kasları üçe ayrılıyor biliyorsunuz. Ön omuz, orta omuz, arka omuz diye. Biz önleri çalıştırıyoruz, yanları da çalıştırıyoruz. Bu sefer bugün arka omuz kaslarımızı çalıştıracağız. Ve bakalım arka omuz kaslarımızı nasıl çalışıyor. İlk önce ısınma hareketiyle başlayacağız. Kapımızı açalım şöyle. Isınma hareketimizde. Bunu koyacağız. Çünkü dün çok çalıştım arkadaşlar omuz kaslarını. O yüzden bugün şu anda felaket durumda. Şimdi ben size göstereceğim. Şimdi ısınma hareketi. Ne demişler? Alet işler yok. Evet, alet işler el övünür. Şimdi tam olarak görebiliyorsunuz değil mi beni? Şimdi omuz kaslarını yavaş yavaş ben başlıyorum çalıştırmaya. Bak arka omuza vuruyor. Tamam mı? Şuraya şu şekilde çektiğim zaman arka omuza vuruyor. Tamam mı? Bu şekilde biraz ısıtıyoruz bunları. Hafif hafif. Elimizde mutlaka bu lastiklerden olacak. Tamam mı arkadaşlar? Bunları da ısıtıyoruz. Bak tam vuruyor burada. Hafif hafif. Acelemiz yok. Zaten yanıyor. <laughs> Arka omuz. <laughs> Normalde dün çalıştım, çalışmamam gerekiyor arkadaşlar benim. Yani ertesi günü çalışmıyorsunuz. Biraz araya zaman bırakıyorsunuz. En az 2 gün, 1 gün az zaman. Yani mesela arka omuzları ben bugün çalıştım. Birkaç gün sonra çalışmam gerekiyordu ama size video çekeyim aklıma geldi. Dedim madem arka omuzları çalıştırdım, dedim bir video çekeyim dedim takipçilerime. Evet, bakın bu şekilde arka omuzunu her türlü şey yapsın diye fazla zorlamadan sadece yakıyor sadece. Burada arka omuzu yüzerken de çok işe yarıyor arkadaşlar bu. Arka omuz kaslarımız yandı. Evet. Yaktık omuzları. Siz biraz daha uzun çalışabilirsiniz, tamam mı? Benim şöyle bir şeyim yok kadar yeterli. Şimdi arkadaşlar arka omuzları bunları da çalışabilir. Çok az bir miktar vuruyor ama vuruyor arkadaşlar. Bir tanesi çok vuruyor da ben az vuranı göstereyim ilk önce. Şimdi bunu aldık. Kırmadan bir yere. Evet, kırmadan şu şekilde çalıştırıyoruz bak. Çıkarken arka omuza vuruyor. Bu şekilde aldık. Yavaş yaparsanız, ne kadar yavaş yaparsanız o kadar iyi olur. 2 3 4 5 gibi arkadaşlar. Şu alırken bak bu şekilde bacaklarımızı böyle yaptık. Ellerimizi indirdik. Burada çok vuruyor arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Burada arka hem sırta hem şeye vuruyor. Tamam mı arkadaşlar? Yani şu harekette mutlaka çalışın. Bunu bırakalım. Gösterdik bunun hareketlerimizi. Bunu aynısını dumbbell'da da yapabiliriz. Allah. Hafif yüklerle başlayabilirsiniz arkadaşlar. Onda da aynı şekilde yandı vallahi. Şimdi bu şekilde yapıyoruz. Ben kollarla beraber kaldırın derim. Daha iyi vuruyor arkadaşlar. Şimdi böyle bak. Kollarla beraber. 1, 2, 3, 4, 5. Anam! Kaslara çok fena vuruyor. Görebiliyor musunuz mu bilmiyorum. Belli oluyor mu? Bende var mı yok mu bilmiyorum da. İşte şey yapma. Yani sonuçta bodybuildingçilerin daha iyi görüyorsunuzdur. Onların vardır yani.
Bende mesela üst trapez kasları fazla oluşmuyor arkadaşlar. O kadar çalışıyoruz ama üst trapez kasları. Ha, bu trapez kaslarını çalıştırırken de biraz vuruyor arkadaşlar arka omuza. Şöyle yaparsak. Bak şimdi böyle önden arkaya doğru şu şekilde çıkarsak hafif arka omuza vuruyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ya hızlı yapmanın bir anlamı yok. Yavaş yavaş hareketlerimizi yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ben fazla protein almıyorum. Genelde C vitamini alıyorum genç göstermek için, genç kalabilmek için. Yaklaşık şu anda 43 yaşındayım. Yani genç göstermekte. Bu da benim prensibim. Ama siz araştırmalara göre öyle diyorlar da. Hani ne kadar çok yeşillik veya C vitamini veya Akdeniz mutfağından beslenirseniz ömrünüz o kadar uzar diye. Onu söyleyeyim ben size. Şimdi bu hareketi gösterdik değil mi? Şimdi sen gel buraya Sudenaz. Bugünkü kameramanımız Sudenaz Hanım. Burada da bir tane hareketimiz var. Buradaki hareketi nasıl biliyorduk biz arkadaşlar? Sehpada aynı dizimizle elimizi koyuyorduk. Bu hareketimiz neydi? Bu şekildeydi değil mi? Arka omuza vurdurmak için dumbbell'ı bu şekilde değil de bu şekilde tutacağız. Ve elimizi böyle kaldıracağız. Gösteriyorum. Bu şekilde tuttuk ya. Bu yana doğru açacağız. Arka omuz çalışsın diye. Şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynısını diğer tarafta uygulayacağız. Anlaşılmayacak bir şey yok. Sehpamıza dayıyoruz. Elimizi dizimizi koyuyoruz ve yana doğru açıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye açıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Arka omuz kaslarımızı çalıştırmış oluyoruz. Ben çok çalıştım arkadaşlar. Dün de çok çalıştım. Arka omuz çalıştım. Yanıyor. Şimdi biraz daha ne yapabiliriz mesela? Şu dumbbell'ı alalım. Bu hareketi gösterdik ya. Bu çok vuruyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şu hareket değil arkadaşlar. Şu hareket orta omuza vuruyor. Önle orta omuza vuruyor. Bu hareket tamam arkayı da vuruyor da bu hareket çok daha çok vuruyor. Bu. 1, 2, 3, 4, 5.
Bu ön omuza biliyorsunuz. Bayağı bir taşırken bile arka omuza vuruyor arkadaşlar. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Anam yandım. Bu şekilde. Fazla şey yapmayın. Sakatlık çıkmasın, tamam mı arkadaşlar? Fazla yüklenmeyin. Bu omuz kaslarımızı ön tarafı. Sırf sizin için koltuk altımı kestim ha vallahi. Laf etmeyin diye. Oo. Ah. Çalış babam çalış. Ondan sonra biz burada günde 4 saat 6 saat emek veriyoruz. Spor yapıyoruz. Video çekiyoruz. Adamlar gene de yaranamıyoruz arkadaşlar. Oh. Evet arkadaşlar, arka omuzlarımızı nasıl çalıştırdığımızı gördük. 3 gün sonra 78 kiloya gittiğimde seksi yağlarım da gidecek. O zaman size daha güzel fitness olunur videosunu çekeceğiz. 2 aydır ağzıma tatlı yemiyorum arkadaşlar. Tatlı yemiyorum yani. <laughs> Rüyamda <laughs> tatlılar yiyorum böyle. Rüyamda tatlılar geçiyor. Mecburen arkadaşlar, pandemi döneminde sokağa çıkma yasağı olduğu için çıkamadık. Çıkamayınca da yürüyüş yapamadık. Yürüyüş yapamayınca da kilo aldık haliyle. 5 kilom vardı. 87 işte şeydim, 87'den şu anda 83'üm. 80'e falan, 78'de 80 arasında kalacağız. Olayımızı bitireceğiz. Bizim amacımız burada Brad Pitt gibi bir fiziğe sahip olma. Yani Thor gibi değil de Loki gibi. Hani izliyorsanız bence Loki daha bir karizmatik diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Size hoşça kalın diyorum. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Instagram'dan takip edin mutlaka. Görüşürüz. Hoşça kalın.